Arkadaşlar şu an fuarın en harika karavanın içindeyim diyebilirim.
Arkası da böyle diyelim.
Muhteşem detaylar var. Fuardaki bence en harika model bu.
Kesinlikle.
Yani
Kemal şu anda iç ölçülerini istedi. Bir sonraki yapacağı karavan
<laughs> neymiş? Dream On. Evet arkadaşlar, Alkoven, Maxi Alkoven bence bu.
Nota Karavan.
Eğer buna Alkoven deniyorsa bence denmemeli. Buna Maxi Alkoven denmeli. <laughs> Evet, açılır sistem.
Çünkü açılır sistem. Sağdan ve soldan.
Sağdan soldan açılır sistem. Bence fuarın en iyisi. Bütün modeller güzel tabii ama hepsi bütçeyle alakalı. Ama bayıldım, bayıldım. Şöyle. Efendim merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Önce bu güzel şeyin ismini bir alabilir miyiz ya?
Dream On karavanımız markası.
Dream On Karavan.
Bu hayaletten geliyor. Yani siz hayal ediyorsunuz, biz sizin hayalinizi gerçekleştirebiliyoruz.
Evet. Harika bir hayal olmuş. Kim hayal ettiyse.
Çok detaylara bayıldım.
Şöyle bakar mısınız? İşçilik detayları.
Karavanınızdan sizden bir parça olsun istiyorsanız onu ortaya çıkartabiliyorlar.
Gerçekten
Böyle detayları karavanda sevenler için müthiş.
çok harika. Burada açılır bir masa var.
Evet, bu masayı seyahatte
Hareketli sistem.
Yukarıya kapanıyor.
kapatıyoruz.
Evet, seyahatte kapanıyor.
Burada mutfağımızın tamamlayıcısı, işte ön kısmını bu şekilde değerlendirdik.
Evet.
Buzdolabımız böyle.
Evet.
Bulaşık makinemiz var. Fırınımız var. Gayet yeterli çekmecelerimiz var. Yukarıda dolaplarımız var.
Evet.
Nostalji olsun.
Evet. Haziran.
Haziranlarımız var.
Haziran benim en sevdiğim detaylardan biri karavanda.
Burada kocaman bir banyomuz var.
Evet ya, şu duşa bakar mısın?
Üstten tavandan duş ve
Ev ferahlığı değil de otel ferahlığında bir duş olmuş.
evet, özel bir işleme bir
<laughs> Evet.
Çok şık.
lavabomuz var.
Evet.
Şurada siz buradan çekin, ben şuradan göstereyim. Şu şöyle büyük bir
Oo. Harika gerçekten.
Oraya şampiyonlar, her şeyi koyabilirsiniz.
Evet, şampuan vesaire. Çok güzel. Detaylar çok iyi. Böyle çok güzel bir pencere çalışması var burada. Yalnız yatak kısmı, yani şu an yıldızlar gözüküyor mu bilmiyorum ama <laughs> karanlıktan dolayı Şurası yatak alanı.
Yatak kısmı da çok güzel.
Olabildiğince büyük. Buraya herhalde bir 5 kişi falan sığar. <laughs> Çok rahat sığar.
Sağ. Bu bölüm 2,5 metreye 2,20.
2,5 metre 2,20 panoramik bir tavan var. 4 tarafında neredeyse 3 tarafında da cam var.
Şöyle talep halinde onu açılabilir de yapabiliyoruz.
4 tane. Evet, kanepe açılabilir de oluyormuş böyle yukarı doğru.
Yani bu projemizde aslında orası açılabilir şekilde
Balkon
Evet, açılabilir şekilde.
tasarlandı. Yani bir lineer aktüatör sistemiyle bir
Evet.
Yukarıda açılıyor.
tuşla açıp kapatabiliyoruz.
Bir tuşla açılıp kapanıyor. Şurada iki tane koltuk detayı var.
Evet, <laughs> onlar geriye dönebiliyor.
Yolcu koltukları dönen sistemli.
Bu seyahat
Bu yatak da yukarıya kalkabiliyor.
Burası da seyahat esnasında çok rahat yolculuk yapmanızı sağlıyor. Yatak yukarıya kalkabiliyormuş. Yalnız bu diğer alkovenlerden çok çok farklı bir yapı. Bu bence maxi alkoven abi. Değil mi?
Slide out, slide out.
Alkovenin maxisi yani.
Söylemek istiyorum. Bu karavan 70 santim bu tarafa, 70 santim bu tarafa açılıyor.
İşte biz de tam ondan bahsediyorduk.
Aa, pardon, biz burada konuşuyoruz.
Yo yo, gayet güzel oldu da maxi karavan diyordu. Maxi alkoven diyordum ben de bu karavan için.
Ha, öyle mi söylüyordun? 70 santim bu tarafa, sağ tarafa, 70 santim sol tarafa açılıyor ve çok kısa bir sürede açılıyormuş.
Şöyle, evet, televizyon dönüyor.
Televizyonumuz şöyle dönüyor ve buraya kapanıyor.
Yerine giriyor.
Çok pratik bir şekilde herkesin izleyeceği bir hale dönüyor.
Evet. Evet, harika bir şey ya.
Ayakkabılığımız var burada.
Burada ayakkabılık var.
Burada ayakkabılığımız var.
Çift giriş var. Yani ön hariç hem yan tarafta hem arka tarafta veranda giriş çıkışı var.
Normal girişimiz burada.
Verandası da harika. Şöyle göstereyim. Üstte aydınlatmaları da var. Her detay düşünülmüş. Burası çekmeli mi abi?
Yok, burası kapımız var burada.
Ha, burada balkon kapısı varmış.
Balkon kapısı şeklinde yelek alacağımlı. Bunlar sedir mantığında diyelim.
Evet.
Jumbolu evler gibi.
Çok hoş olmuş.
Aynen öyle ya.
Her tarafı çok güzel görebileceğiniz bir şekilde
Jumbo evler.
Çok hoş olmuş.
panoramik bir manzara sunuyor.
Panoramik.
Artık manzarayı siz nereye güzel seçerseniz.
Yani aynen öyle. Yani şu cam detayları da çok özel yalnız. Yani
Evet.
Çünkü özel tasarımda
çok özel.
Bu endüstriyel tasarım ürünü bir araç.
özel üretim.
Tabii, tabii.
Endüstriyel tasarım ürünü. Evet. Yani belli zaten.
Özgün bir tasarım. İçiyle dışıyla.
Sıra dışı. Çok sıra dışı.
Biz konsepti değiştirdik aslında. Yeni bir konsept getiriyoruz.
Ya bir şey söyleyeyim, ben videoyu çekmek için falan değil de hakikaten çok sıra dışı. Yani şuraya bakar mısın ya, şu detaylara?
Şöyle.
Ya şuradaki tavandaki o kademe ferahlığı arttırmış.
Tabii, tabii. Niş. Yukarı doğru niş.
Niş dediğimiz şey.
Bir şey söyleyecektiniz, biz araya girdik galiba.
Buyurun. Konsepti değiştirdik. Pandemiden önce, pandemiden sonra diye bir olay var ama bunu belki ilerleyen zamanda anlayacak insanlar, karavan kullanıcıları.
Evet, evet.
Çünkü evden kaçalım diye, soğuk dönemlerde evden kaçalım dediğimizde normal kullanımda kendi dışarı yayılalım, dışarıda vakit geçirelim gece 12'ye kadar dediğimiz o güneşli havalarda değil de soğuk havalarda gidersek Onu yapamayacağız. Hep aracın içine kapalı kalacağız. İşte bu o zaman kıymetli bizim için. Çünkü burada 7/24 günlerce çıkmadan da yaşarsınız.
Evet.
Bu onu sağlamak için yapıldı bu karavan.
Evet.
Proje öyle çıktı.
Evet. Harika olmuş. Bu yana doğru genişleme olayı araba çalışırken mi yoksa?
Hayır. Normalde şöyle anlatayım. Seyahat sırasında yolda gidiyoruz. Hep yaparız yani, petrolde falan dururuz bir yerlerde, park yerlerinde dururuz geçici olarak.
Evet.
O zaman da hiç araç sabitlemeden istediğiniz seviyede açabilirsiniz.
Evet.
İçinde ihtiyaçlarınızı karşılayıp hani hiç açmadan da kullanabiliyorsunuz bu arada.
Evet. Çünkü bu arada bir alan kalıyor demek.
Arada bir koridor kalıyor.
Hmm.
Onunla beraber o geçici açılımlarla ihtiyacınızı karşılayıp rahatlıkla devam edebilirsiniz.
Evet.
Uyuyabilirsiniz, yemek yapabilirsiniz, her şeyi, bütün faaliyetleri gerçekleştirebilirsiniz.
Hı hı. O da güzel.
Açıkken ve kapalıyken.
Kapalıyken de olması çok önemli.
Tabii tabii.
Çünkü her zaman açmayabilirsiniz. Yani yolda bir günlük
Evet.
Burada
seyahatlerde belki açmak istemeyebilirler.
yani üniteleri diyelim, yan açılımları 5 santimde açabilirsiniz, 7'de, 15'te, 35'te, 40'ta, 50'de açabilirsiniz.
Hı, kademeli ha.
O çok esnek, size bırakılmış bir açılım.
Evet.
O da güzel.
Şuradaki sistem de onun bir şeyi mi?
Tabii onun mekanizmaların,
Şurada üstte mekanizmaların gittiği bir alan var.
evet, gizlemek ve oradaki,
Gördüğünüz gibi. Yani şu alan size kalıyor zaten kapalı olduğunda.
tabii yani burada öyle ki yere kilim serecek hale geldik.
Yani şu kadar bir alan. Evet.
Evet.
Şu alan kalıyor yani.
Sonra çocuklu aileler için dışarı çıkmadan bu genişleyen mekan istediği gibi çocuklar yatıp yuvarlansın, oyun oynasın.
Bir de Avrupa malzemeler kullanıldığı zaten belli. Tuldür, domatiktir. Yani kapı falan da evet.
Evet, tentemiz otomatik ve elektrik yani.
Yani sıra dışı olmuş.
Çok hoş oldu. Çok hoş oldu.
Umarım hayal eden, özellikle de bütçesi olan herkes bir düşünür, alır bence.
Herkese
Umarım siz de sahip olursunuz.
Yani inşallah. Çok isteriz böyle bir şey sahip olmayı.
böyle bir şey isteriz.
<laughs> Yani biz 4 mevsim yaşayabiliriz burada.
Bizim bir tane karavanımız var. Sarı karı koca yaptık. Ama dört mevsim yaşamak için böyle bir şey isterim. Bak, o zaman sarıdan vazgeçerim.
<laughs>
Böyle bir şey olsa sarıdan vazgeçerim.
Onu da sarıya boyayabiliriz.
<laughs>
Yani sarıdan niye vazgeçiyoruz?
Aynen.
Kişiselleştirmenin şeyi yok da
Onu da sarı yapabiliriz.
Evet.
yani her rengi yapabiliriz.
Evet. Çok teşekkür ederiz bize bilgi verdiğiniz için, bizi ağırladığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman için bekleriz.
Bu arada burada az önce bizim obamızdan birinin doğum günü kutlamalarına da izin verdiler. Buradaki karavan üretici firması abilerimiz. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Fuarın en güzel karavan videosu burada sona eriyor.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.